Başkanım hoş geldiniz, saygılar. <laughs> Bu şimdi yapıldı, bitti, şimdi kaldırıyorlar. Öteki <laughs> halkın Orası da yıkılacak. Burası İstanbul'un en büyük meydana yapma iddiası var, belediye başkanı. Orada kültür sanat merkezi var. Onda Onda orada altı amaçlı yer olması. Orada yöresel günler etkinlikleri yapılıyor. Biz de burada partimizin arabasını getirdik. Oraya stand açtık. 20 günde biz faaliyet yaptık. Her akşam evet. bir derneğin gecesi oldu orada. Burası da şeyler yapıyoruz. Tabii tabii tabii. Burada da iyi. Getirin.

Haçak gibi bir şey, kara kuru. Şey, hafta bir hafta, bir hafta etkinliklerini de böyle bir TL alalım. Önce buraya gelelim. Zeytinin ilçemizde olduğu için kadi. Zeytinin içimizi hem de, de, yani bir adamla, İzmir'in burada ilçesiyle yönetimlerimizin daha da yarıya gelmesi de buradan net birlikte mezar başına yaptı. Kadi başına yaptı. Oradan da beyaz cami. Tabii inşallah bunu gelenek haliyle.

devletlerinde bulunduğumuz Musa Mustafa <laughs> Merkez Efendi Hazretlerinin civarı Evliyaullah'ın yukları için. Şu makbarada yatan mümin müminatın şu anda mezarı başında bulunduğumuz değerli büyüğümüz şu hada ecel şerbetini nuş eyleyen Recep Haşatlı Beyefendi ve değerli evladı Mustafa Şatlı Beyefendi'nin ruhu için, bu ailenin bütün geçmişlerinin ruhu için, Hazır'ın cemaatimizin, cümle geçmişlerimizin bütün şuhedanın ruhu için, Habibullah ruhu için, Allah rızası için el Euzu billahi minash Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel murselin ala sıratin mustakim. تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما انذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم غلالا فهي إلى الأزقان فهم مكمهون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشروا بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب قَرِيَةَ إذا جاءها المرسلون إذا أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فأرسلنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون فما علينا إلا البلاء المبين قالوا إنا تضيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنا رجمنكم ولا يمسنكم منا عذاب أليم قالوا ضايركم معكم إن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسأل قال <سؤال> يا قوم اتبعوا المرسلين <سؤال> اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة يرد الرحمن بضر لا تغني شفعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا في ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزل إن كانت إلا صيحة واحدة في ذهم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول الله كانوا به يستهزئون ألم يروا كما أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون بإن كل لما جميع لدينا مهدر وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها غبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وعناب وفجرنا فيها من العيون لياكلوا من ثمره وما عملت أيديهم فلا يشكرون الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون Kullun amene billahi ve melâiketihi ve kutubihi ve rusulih La nüferruk beyni hadim min rusulih Ve kâlû semînâ ve adânâ gufrâneke rabbena ve ileyken nasir La yükellifullâhu nefsen illâ vüs'ahâ Leha mâ kesebet ve aleyhâ mektesebet ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخدأنا ربنا ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مبلانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون. فأما من تاب وآمن وعمل صالحا فعسى فعسى أن يكون من المفلحين لم يلد ولم يولد Läm ye kullahu küfüvan ahad Allahu Allah Allah ekber Bismillahir rahmanir rahim Kul vallahu ehad Allahu samed lem yelid ve lem yuled ve lem yekun lehû küfüven ahad Allahu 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 elhamdü ya hayy بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر واسق إذا وقّب ومن شر النفاثات في العقد. Rabbil şerr hasidin izâ hasad ve'l bel lâ ilâhe illallah Allahu ekber Allahu ekber billâhi Bismillahi billahi sami li li-l-MuShaitan rajim rahmanir Bismillahiir-Rahmanir-Rahim. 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 rahim bismillahiir Bismillahiir-Rahmanir-Rahim. rahim El Melik el Kudüs el Selam el Mümin el Muhaymin el Aziz Vallahul Yakbar el Subhan Allah yüşrükün. Musavvir. Lehu Husna. Yusabbihu lehu ma fi el Semaat ve Ard. Lehu el Aziz Hakim. Sadaqallahu Azim Bismillahirrahmanirrahim. Nur şeyleyen, şehit olan Recep Haşatlı ve Mustafa Haşatlı beyefendilerin ruhlarına diyeledik. Sen vasıl Allah eyle. Amin. Kur'an'ın nuruyla kabrini nur, makamını cennet eyle. Amin. Tapını cennet bahçelerinden bir bahçe eyle. Amin. Ya Rabbi sıkıntılarını mahveyle. Hasenatı teptil eyle. Amin. Ya Rabbi hayırlı sevenlerini kıyamet sabahına kadar eksik eyleme. Amin. Ebedi cennetini bahşeyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi peygamberimize komşu olanlardan eyle ya Rabbi. Amin. Hoş geldin ümmetim irtifatı Muhammediye'ye mazhar olanlardan eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbel Alemin ilahi Recep Bey Efendi'nin, Mustafa Bey Efendi'nin görev halindeyken, onun zamanında ve bu zamanlarda görevlerindeyken şehit olan bütün şehitlerin de buradan edildik sanmazları, hayırlı talebelerinin de devamın nasip ya Daha önce bu teşkilatlarda görev yapıp da ahirete güzaran eden mümin minatın Sabi-i Süfyan'ın da ruhlarını şahat eyle yani. Amin burada uzaktan yakından gelip amin deme lütfunda bulunan değerli kardeşlerimizin de geçmişlerine gani gani rahmet eylesin. Arkadaşlarım, kıymetli ülküdaşlarım. Başta İstanbul'daki şehitlerimizin serdarı, rahmetli il başkanımız Recep Paşatlı ve tüm ülkücü şehitlerimizi anmak, hatıralarına duymuş olduğumuz hürmeti ifade etmek üzere bu nurlu kabrin başında toplanmış bulunuyoruz. Biliyorsunuz geçen yıl İstanbul İl Başkanlığı olarak yönetim kurulu kararı ile her yıl Ekim ayının ilk haftasını Şehit Recep Haşatlı ve Üçüncü Şehitler Haftası olarak anma kararı almış ve il başkanlığımızdaki toplantı salonumuza da kendisinin adını vererek İstanbul İl Başkanlığı makamı Şehit Recep Haşatlı'nın makamıdır demiştik. Allah razı olsun. Bu kararlılığımızı daha önce de ifade etmiş olmakla birlikte seçilmiş bir il yönetimi ve il başkanı olarak bugün daha da bir kararlı şekilde ifade ediyoruz ki bundan böyle köklerine sahip çıkan, halkını kucaklayan ve geleceği tasarlayan bir yönetim şeklini hayata geçirmek en büyük amacımız olacaktır. Bu duygu ve düşüncelerimizi ifade etmek üzere merhum il başkanımızın huzurundayız. 3 Ekim'i 4 Ekim'e bağlayan gece 1978'de işinden dönerken evinin önünde kahpece şehit edilen muhterem il başkanımız Recep Haşatlı hı hı. ve sevgili oğlu Mustafa olmak üzere bütün şehitlerimizi rahmet ve millet de anlıyoruz. 1980 öncesinde sol frenksiyonların ülkücü öldürmekte yarış içine girdiği bir dönemde kendilerine makrislerini silahlı propaganda birlikleri diyen bir grup soysuzun Herkes dört faşist öldürse bu iş biter sloganıyla çıktıkları ve dışarıdan aldıkları destekle sayısız vatan evladının kanına girdikleri bu kanlı yolda merhum başkanımız ve kıymetli evladı da bu soysuz çetenin tabancasından çıkan kurşunlarla şehadet şerbetini içmişlerdir. O dönemde tehditin adını koyan ve bu uğurda mücadele eden bir an olsun yılmayan ülkücü hareket, Bugün de vatan ve milletin başına ör örülmek istenilenin net bir biçimde farkındadır ve sabır ve sükûnet ile müşahede etmeye devam etmektedir. Bundan 30-40 yıl evvel kapımızı kuzeyden çalan şer cephesi bugün itibarıyla tehditlerine güneyden devam etmektedir. Hudutlarını daima kendimiz çizdiğimiz vatanımız daha evvel nasıl korunduysa yine öyle korunacağına inancımız tamdır. Bir milletin ülkesinin sınırlarını kendisini çizmesinin bedelinin ne olduğunu bizden iyi hiçbir kimse bilemez. Bizden iyi hiçbir millet de bunun gereğini yerine getiremez. Yakın tarihimizin acı tecrübeleri artık bize göstermektedir ki esas yapılması gereken bu şer cephesinin içerideki ve dışarıdaki uzantılarını iyi tespit etmek ve bunu milletimizle paylaşmak millet ve de kamuoyu desteğini arkamıza alarak bunu da iktidara dönüştürmektir. Geçtiğimiz hafta içerisinde Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki parti temsilcilerimiz Suriye'den sınırlarımızın gerisine atılan bir bomba kabinde gelinen son durumla ilgili olarak bir tezkereye evet oyu kullanmak durumunda kalmışlardır. PKK'nın meclisteki uzantılarının bu tezkereye hayır demelerinin altında yatan gerçek MHP'nin evet demesinin de asıl sebebidir. Zira Türk ordusunun Suriye Kürdistanına girmesi halinde kendileri Türk tanklarının önüne atacağını söyleyen ve bu milletin ekmeğini yemeye devam eden soysuzlar olduğu müddetçe Milliyetçi Hareket Partisi şahsi hesaplaşmaları bir kenara bırakıp ülke menfaatleri doğrultusunda adım atmak zorundadır. Her ne kadar bugün yaşanılan durumun müsebbibinin 10 yıldır sürdürdüğü yanlış iç siyaset ve istikrarsız dış politika ile beraber iktidar partisi olduğunu bilsek ve söylesek de yeri geldiğinde ülke menfaatleri kendi nefsimizi geri plana çekmeyi bize emretmektedir. Biz ülkücüler bu vazifenin her zaman bilincinde olduk. Olmaya da devam edeceğiz. Her zaman şehit torunu olmaktan gurur duyduğunu ve şehit namzeti olduğunu söyleyen rahmetli Recep Haşatlı ve dönemdaşı ülkücüler üzerlerine düşen vazifeyi gerek hayatlarında yaptıklarıyla <laughs> gerek şehadetleri sonuna kadar yerine getirmişlerdir. Bugün burada toplanmamız ülkücü hareketin bu uğurda gereğini her zaman yerine getirmeye devam edecek bir şuur ve dinamizm içerisinde bulunduğunun en açık göstergesidir. Bu vesileyle şehit il başkanımız Recep Recep Haşatlı ve sevgili oğlu Mustafa ile birlikte onun yönetiminde şehit olan 3 il yöneticimiz İlhan Darendelioğlu, İlyas Emiroğlu, İsmail Gerçek Sözü ve diğer şehit il, ilçe ve ocak teşkilatlarımız mensuplarını ve bulundukları yerde Ülkücü namıyla maruf olan bütün şehitlerimizi bir kez daha şükran ve rahmetle anıyor. Onların açmış olduğu bu kutlu yolda İstanbul İl Başkanı'nın teşkilatıyla birlikte vazife başında olduğunu bütün dünyaya haykırıyoruz. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah, Yardım. Allah razı olsun. Sayın Başkanım. Size emanet. Allah razı olsun emeklerinizden dolayı inşallah Cenabı Mevlam devamını, devamını getirir. Bundan sonra daha da böyle gelişletip güzelleştirerek bu anma programlarımızı sizlerin ev sahipliğinde, sizlerin çabalarıyla birlikte devam ettiririz. Allah razı olsun. Sağ olun. Teşekkür Sağ olun. ederiz. Sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Herkese kendinize iyi. Tamam. Peki görüşmek tamam. üzere. Teşekkür Allah'a.